2014 2014. Ben Sanjar Ve Faça Fashion. Burası Sivas. DJ Gündem. Yine biz her zaman buradayız. Kaptan Records.
Bu güzellik böyle gitmez, seven aşka ömür yetmez. Gençliğim kaybolup gitti, bu kalbim seni çok sevdi. Unut gitsin, bu da bitti.
Hadi çek. Sevmedi kalbim senden başka, küstüren oldun sen beni aşka. Dur gitme ve dinle bir dakika. Seni çok sevdim, kıyma bu canıma. Sitem ettim sana ben de satırda. Yokluğun bedenime verilen bir ceza. Oysa ki seninle sonsuzluklara gitmek istedim, sen beni anla. Senden sonrası hayır asla. Dön ne olur geri gel, bunu yapma.
Bu güzellik böyle gitmez, seven aşka ömür yetmez. Gençliğim kaybolup gitti, bu kalbim seni çok sevdi. Unut gitsin, bu da bitti.
Ben bugün de aşkına bin kere isyan ettim, beni duymalısın. Yoruldu gözlerim uykuya hasret, bu derdi çeksene beni anlarsın. Bir de şimdi kabuslarımda sen gördüğüm halüslerin tek suçusun. Ben bir muradı görmedim öyle, senin de güllerin elinde solsun. Ben bir muradı görmedim öyle, senin de güllerin elinde solsun. Eskiden olsa gülerdi bu gözler, şimdi çaresizce yolunu bekler. Sen başkasıyla pembe umutla, ben duman içinde hayatı kovalar. Kırılan kalbimin tamiri yok, bunu her gece parçalayan bir kadın var. Bu yüzden her gece kalemim durmaz, gördüğüm her şeyi yazıyor satırlar. Bu yüzden her gece kalemim durmaz, gördüğüm her şeyi yazıyor satırlar. Sağa gösterip de sola vursan kader kader yeter yeter dur bir. Sağda solda kolpaya koşanlara ben de isterim insan demeyi. Ama yürek öyle ucuzdu be kardeş, hiç ettiler bütün hayallerimizi. Şimdi nefretimi yazar satırlar, dinleyen herkes buna şahitti. Şimdi nefretimi yazar satırlar, dinleyen herkes buna şahitti.
Bu güzellik böyle gitmez, seven aşka ömür yetmez. Gençliğim kaybolup gitti, bu kalbim seni çok sevdi. Unut gitsin, bu da bitti. Bu güzellik böyle gitmez, seven Aşka ömür yetmez. Gençliğim kaybolup gitti. Bu kalbim seni çok sevdi. Unut gitsin, bu da bitti.